Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fonksiyonlarda 4 işlem konusunu işleyeceğiz. Fonksiyonlarda 4 işlem denilince göreceğimiz konular normal 4 işlem konuları olan toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Sadece fark olarak bunların fonksiyonlarla yapılanlarını göreceğiz. Yani fonksiyonlarda toplama, fonksiyonlarda çıkarma, fonksiyonlarda çarpma ve fonksiyonlarda bölme olarak göreceğiz. Fonksiyonlarda 4 işlem. Tanım diyorum. Biliyorsunuz toplama, çıkarma, çarpma ya da bölme yapabilmek için en az 2 tane sayıya ihtiyacım vardı. O zaman fonksiyonlarda toplama ve çıkarma yapabilmek için de en az 2 tane fonksiyon üzerinden işlem yapmam gerekir. F A'dan reel sayılara, G fonksiyonu B kümesinden reel sayılara ve A kesişim B her ikisinin de tanım kümesi boştan farklı olmak zorunda. Yani ikisinin tanım kümesinin kesişiminde en az bir eleman olmak zorunda. Birinci olarak toplama F artı G A kesişim iki nokta burası. A kesişim B'den reel sayılara F artı Gx toplamın fonksiyonel değeri fonksiyonların ayrı ayrı toplamına eşittir arkadaşlar. Farkta da F eksi Gx farkların fonksiyonu fonksiyon değerlerinin farkına eşittir. Üçüncü olarak F çarpı Gx eşittir Fx çarpı Gx. Dördüncü olarak bölme F bölü Gx eşittir Fx bölü Gx. Burada bir önemli özelliğim var. Kesinlikle ama kesinlikle Gx fonksiyonu sıfırdan farklı olmak zorunda. Neden? Sayı bölü sıfır her zaman tanımsıza eşittir. Bir de normal bir katsayı ile çarpma, 3, 5 ile çarpma var. C çarpı Fx herhangi bir katsayı ile çarpıldığı zaman arkadaşlar C çarpı Fx'i komple o sayıyla çarparak bulabiliriz. Burada C dediğim sayı herhangi bir reel sayı. Kesirli olabilir, tam sayı olabilir, negatif olabilir, her şey olabilir. Başlayalım örneklerine.
Örnekler. İlk örneğimle başlıyorum. 1. Fx eşittir 3x artı 4. Gx eşittir 2x artı 1 ise f artı gx nedir? F artı gx nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm dedim. F artı gx'i nasıl buluyoruz? F artı gx, fx ile gx'in toplamına eşitti. Fx fonksiyonu 3x artı 4 artı gx fonksiyonu 2x artı 1. İkisini toplarsam x'lerle x'ler toplanır. 3x 2x daha 5x. Sayılarla sayılar toplanır. 4 1 daha 5 bulunur deriz. Demek ki bizden istenen f artı gx fonksiyonu 5x artı 5'miş deriz. İkinci örneğimiz fx eşittir x kare artı 3, gx eşittir 2x eksi 1 için f artı gx nedir diye sordum. F artı gx'in ne olduğunu bulabilmemiz için çözüm diyorum. F artı gx denilen fonksiyon fx artı gx'e eşittir. Fx fonksiyonu x küp x kare artı 3 artı gx fonksiyonu 2x eksi 1. Toparlıyorum. Biliyorsunuz x'li ifadelerde toplama çıkarma yapılırken derecesi yani üstü aynı olan x'lerin önündeki katsayılar toplanır ya da çıkarılırdı. X kare. Başka x kareli bir ifade olmadığı için toplayacak başka bir x karem yok. Yazıyorum. Artı 2x. Başka sadece x'li ifade olmadığı için yazıyorum. Toplayacak bir ifadem yok. Artı 3 eksi 1 2'ye eşit bulunur. Arkadaşlar dikkat edin. X'li ifadeler toplama yapılırken x kare ile x kare toplanır. X küplülerle x küplüler, x'lerle x'ler ve sayılarla sayılar ayrı ayrı toplanır dedik. Örneklerle devam ediyorum. Üçüncü örneğim.
Fx eşittir 2 eksi x ve gx eşittir x kare eksi 1 için birkaç şıklı soru. A şıkkı f artı g1. F artı g1. B şıkkı f eksi g0. C şıkkı f çarpı g eksi 2. D şıkkı f bölü g eksi 1 nedir? Arkadaşlar bunların her birini ayrı ayrı çözümünü bulmanız isteniyor. Dikkat, test değil. A, B, C ya da A, B, C, D şıklarından herhangi birini seçmeyeceğiz. A şıkkı için çözüm yapıyorum. F artı G1 bulunurken arkadaşlar iki yoldan bulunur. Birinci yol. Birinci yol. Önce x'li ifadeler toplanır. Fx artı gx'i bulursunuz. Fx 2 eksi x artı gx x kare eksi 1. Topladım. X kare eksi x 2 eksi 1'den eksi 1 artı 1 pardon. Sonra bunu bulduktan sonra x gördüğüm yere 1 yazarım. F artı gx'i bulduktan sonra x gördüğüm yere 1 yazarım. 1'in karesi eksi 1 artı 1'den 1'in karesi 1'dir. Eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Cevap 1'e eşit bulunur. İkinci yol. İkinci yol. F artı G1'i soruyorsa, F artı G1'i soruyorsa arkadaşlar bu F1 artı G1 demektir. O zaman önce F1'i bulurum. F1'i buluyorum. F1 2, F fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 2 eksi 1'den 1'e eşit. G1'i buluyorum. G1'de G fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazıyorum. G1 1'in karesi eksi 1'den 1'in karesi 1, 1 eksi 1'den 0'a eşit. Sonra bu ikisini topluyorum. F1 artı G1 dediğim fonksiyon 1 artı 0'dan 1'e eşit bulunur. Ben sayılı örnekleri genelde ikinci yoldan çözeceğim arkadaşlar. B şıkkının çözümü. F eksi G 0. F eksi G 0'ı bulabilmek için önce F0'ı buluyorum. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 2 eksi 0'dan 2'ye eşit. Sonra G0'ı buluyorum. G0, G fonksiyonunda x gördüğüm yere 0 yazdım. 0'ın karesi 0, eksi 1'den eksi 1'e eşit. Ne dedik? Bu ikisini birbirinden çıkartacağız.
F0 eksi G0. 2 eksi eksi 1. Dikkat edin, bu çıkarma işleminin eksisi, bu sayının kendi eksisi. Eksi eksinin çarpımı artıdır. 2 artı 1'den 3 bulunur dedik. C şıkkı. F çarpı G eksi 2. F çarpı G eksi 2. Önce f2'yi buluyorum. Pardon, f eksi 2'yi buluyorum. F fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. 2 eksi eksi 2. Eksi işlemin eksisi eksi 2 sayı. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. O zaman burası 2 artı 2'den 4'e eşit bulunur. G eksi 2'yi buluyorum. Eksi 2'nin karesi eksi 1. Dikkat edin, her negatif sayının parantez karesi pozitiftir. O zaman eksi 2'nin karesi 4. Eksi 1 işlemin eksi 1'i. 4'ten 1 çıkarsa 3 buluruz. Sonra ne demiş? Bu iki sayıyı çarp demiş. F eksi 2 çarpı g eksi 2 dediğim fonksiyon 4 çarpı 3, f eksi 2'nin değerini 4, g eksi 2'nin değerini 3 buldum. 4 kere 3 12 bulunur deriz. D şıkkında bölmesini sormuş. F bölü g eksi 1. F bölü g eksi 1. Önce f eksi 1 buluyorum. F eksi 1 nedir? F fonksiyonunu x gördüğümüz yere eksi 1 yazmaktır. Yazalım. 2 eksi eksi 1. Eksi eksinin çarpımı artı 2 artı 1'den 3 olur. G eksi 1, eksi 1'in karesi eksi 1. Eksi 1'in karesi artı 1'dir. 1 eksi 1'den 0 olur arkadaşlar. O zaman f bölü g eksi 1 3 bölü 0 oldu. Aman dikkat. Ben size tanımda ne dedim? Kesinlikle ama kesinlikle bölümde paydadaki fonksiyon 0 olmayacaktır. O zaman 0 olursa sayı bölü 0 tanımsızdır. Bakınız biz burada sayı bölü 0 bulduk. O zaman f bölü g eksi 1 değeri yoktur arkadaşlar. Tanımsızdır. Yeni örneklerle devam edelim. Üçüncü sayfadayım. Kaçıncı örnekteyim? Dördüncü örnekteyim. Fx eşittir Fx eşittir x eksi 1 ve gx eşittir gx eşittir gx eşittir x kare artı x artı 1 fonksiyonları için birincisi f artı g, f artı g eksi 1. B şıkkı f eksi g, f eksi g 0. Üçüncüsü f çarpı g 1. Dördüncüsü D şıkkı f bölü g 0 nedir? Arkadaşlar f bölü g 0'ı gelince söyleyeceğim ama g 0 olmasıyla g'nin 0 olması arasında fark olacak. Çözüm. Önce A şıkkından başladım. F artı g eksi 1. F artı g eksi 1. Nedir f artı g eksi 1? F eksi 1 artı g eksi 1'dir. F eksi 1 artı g eksi 1'dir. F eksi 1'i bulmak için f fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 1 yazarım. X gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Eksi 1 fonksiyonun eksi 1'i. Artı işlemin artısı. G fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in karesi artı eksi 1 artı 1. Her x gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 artı eksi 1'in karesi 1'dir. Artı ile eksinin çarpımı eksi 1'dir. Artı 1. Artı 1 eksi 1 birbirinden çıkarsa 0 kalır. Eksi 2 artı 1'den işlemimizin sonucu eksi 1'e eşit bulunur. B şıkkı. F eksi G 0. Önce F0'ı buluyorum. F0. Her fonksiyonda her x gördüğüm yere 0 yazdım. 0 eksi 1'den eksi 1'e eşit olur. G0'ı buluyorum. Fonksiyonda her x gördüğüm yere 0 yazdım. 0'ın karesi artı 0 artı 1'den 0'ın karesi 0, 0, 0, 1'e eşit bulunur. Sonra bu ikisini birbirinden çıkartıyorum. F0 eksi G0. G0 da 1'e eşittir. Eksi 1, eksi 1 daha eksi 2 bulunur deriz.
C şıkkı. C şıkkında ne yapıyoruz arkadaşlar? F çarpı G 1'i buluyorum. F çarpı G 1. O zaman bu F1 çarpı G1 demektir. Şurada F1'i buluyorum. F1. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazmaktır. 1 eksi 1'den 0'a eşit bulunur. G 1'i buluyorum. 1'in karesi artı 1 artı 1'den 1'in karesi 1'dir. 1 artı 1 artı 1'den 3'e eşit bulunur. F1'i 0 buldum çarpı G1'i 3 buldum. 0 ile 3'ün çarpımı arkadaşlar. 0 biliyorsunuz çarpmada yutan elemandır. 0 çarpı 3 0'a eşit bulunur. D şıkkı. F bölü G 0. F bölü G 0 demek arkadaşlar. F 0 bölü G 0'dır. Hocam paydada sıfırlı ifade olduğu için tanımsız. Hayır. Dikkat edin, paydadaki işlemin sonucu 0 olmayacak. G'nin içinde 0 olabilir. Çünkü G'nin içinde 0 olduğunda G fonksiyonunda x yerine 0 yazdığında sonuç farklı bir sayı çıkabilir. 1, 3, 5, 8, 10, eksi 2, eksi 4 gibi arkadaşlar. F0. F0'ı biz ikinci soruda bulduk. F0 eksi 1'di. Bölü G0. G0 da ikinci şıkta bulduk. G0 artı 1'e eşitti. Eksi 1 bölü artı 1 eksi 1'e eşit bulunur deriz. Yeni örneğimiz dördüncü örnek. Bu sefer sadece x'lerini yapacağım arkadaşlar. F x x kare eksi 1 gx x artı 3 ise A şıkkı f artı gx, B şıkkı f çarpı gx nedir? Bu sefer x yerine herhangi bir sayı yazmadan x'e bağlı çözüm yapmamız isteniyor. Çözüm dedim. Arkadaşlar A şıkkı f artı gx'ten bahsedersem size bu fx artı gx fonksiyonu demektir. Fx x kare eksi 1'dir artı gx x artı 3'tür.
Topluyorum. X kare başka x kare olmadığı için yazdım. Artı x başka x'li ifade olmadığı için yazdım. 3 eksi 1 artı 2'ye eşit bulunur. B şıkkı. B şıkkı f çarpı g x'ten bahsetti. Fx çarpı gx. İki tane parantezli ifade çarpılırken parantez içlerindeki sayıların her biri teker teker diğer parantez üstüne dağıtılırdı arkadaşlar. Parantezlerin dağılma işlemlerini yapacağım. X kare ifadesini x ve artı 3'e çarpacağım. Sonrasında eksi 1 ifadesini x ve artı 3 ile çarpacağım. Çarpmaya başlıyorum. X kare ile x'i çarpıyorum. X kare çarpı x artı x kare ile 3'ü çarpıyorum. X kare çarpı 3. Eksi 1 ile x'i çarpıyorum. Eksi 1 çarpı x. Eksi 1 ile artı 3'ü çarpıyorum. Eksi 1 çarpı 3. Çarpma işlemlerine başladım. X kare ile x'in çarpımı demek arkadaşlar x küp demektir. Artı x kare ile 3'ü çarparsam 3x. Eksi 1 ile çarpıldığı zaman 1 sayısı çarpıldığında başka katsayı yazılmaz. X. Eksi 1 kere 3 3'e eşit bulunur. Demek ki çarpım ifadesi x kare artı 3x eksi x eksi 3. Böyle mi bırakıyoruz? Hayır. Bakın dikkat edin. X'li ifade pardon 3x kare. Evet. Böyle mi bırakıyoruz? Evet. Böyle bırakıyoruz. Çünkü x üzeri 3, x kare ve x üzerleri farklı olan ifadeler toplanmaz ya da çıkarılmaz dedik arkadaşlar. Çarpmadan bir tane daha örnek yapayım. Fx eşittir 4 artı x, gx eşittir x artı 2 için f çarpı gx nedir? Çözüm dedik. F çarpı gx'i bulmak demek, f çarpı gx'i bulmak demek, fx fonksiyonuyla gx fonksiyonunu çarpmak demektir. Çarpalım.
4 sayısını ikinci paranteze tek tek dağıtıyorum. X sayısını ikinci paranteze tek tek dağıtıyorum. Dağıtıyoruz arkadaşlar. 4 kere x 4x artı 4 kere 2 4 çarpı 2 8'e sonra alt basamakta yazarım. Artı x çarpı x artı x çarpı 2. Toparlıyorum. 4x artı 8. X ile x'in çarpımı x kare. 2 ile x'in çarpımı 2x. Bakınız burada x'li ifadelerin aynaları var. Dikkat edin, x kare ile x toplanmaz ama x'lilerle x'liler toplanır. X kare 4x 2x daha 6x artı 8'e eşittir. Bizden istenilen işlemin sonucu. Yeni örneğimiz. Kaçıncı örnekteyim? Altıncı örnekteyim. Altıncı örnekteyiz. Bakalım kitapta atladığımızdan farklı bir sorusu var mı? Devam edelim örneklerimize. Fx eşittir 3x artı 1. Gx eşittir x kare eksi 1 için f artı g1 bölü f eksi g1 nedir? F artı g'yi birini bulacağım. F eksi g'nin birini bulacağım. Sonra bulduğum bu iki sayıyı birbirine bölmemiz isteniyor. Çözüm dedim. Çözüm dedik. Önce F1'i buluyorum arkadaşlar. F1. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazdım. 3 çarpı 1 artı 1. Önce çarpma 3 kere 1 3 artı 1'den 4'e eşit bulunur. G1. G1. G fonksiyonu x gördüğüm yere 1 yazdım. 1'in karesi eksi 1. 1'in karesi 1'dir. 1 eksi 1'den 0'a eşit bulunur. Payda ne var? F artı G1. F artı G1 arkadaşlar F1 4 artı G1'i 0. 4 artı 0'dan 4'e eşittir. Payda da F eksi G1 var.
F1 4 eksi G1'i 0 buldum. 4 eksi 0'dan 4'e eşit bulunur. Paydaki f artı g'yi buldum. Paydadaki f artı g, f eksi g'yi bulduktan sonra devam ediyorum. Bize f artı g1 bölü f eksi g 1 fonksiyonundan bahsedilmiş. F artı g1'i 4 buldum bölü f eksi g1'i de 4 buldum. 4 bölü 4 dediğimiz ifade 1'e eşit bulunur. Bir sonraki dersimizde bunun biraz daha farklı tarzı örneklerini çözmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi biz bu derste ne yaptık? Biz bu derste fonksiyonlarda 4 işlem konusuna başladık. Fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapılabilir. Toplama yapılırken fonksiyonları ayrı ayrı toplayabiliriz. Çıkarma yapılırken fonksiyonları ayrı ayrı çıkarabiliriz. Çarpma yaparken ayrı ayrı çarpabiliriz. Bölme yaparken ayrı ayrı bölebiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Gx dediğimiz ifade 0 olmayacak. 0 olursa sayı bölü 0'dan tanımsız olur. Fonksiyon ifadesini herhangi bir reel sayı ile çarpabilirim. 3fx, 5fx gibi bir sonraki derste örnekleri olacak. Bunu fonksiyonu işleminden sonra çarpmak demektir. Toplama örneğini, x'e bağlı toplama örneğini yaptım. Toplama çıkarma işlemlerini yaparken şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. X karelerle x karelerin katsayıları, x'lilerle x'lilerin katsayıları, sabitlerle sabitler toplanır. Bakınız burada 3x ve 2x olduğu için toplayabildim. Ama buradaki işlemde x kare ve 2x olduğu için x kareli başka yok, x'li başka yok. Onlar arasında toplama yapabilecek bir işlem yoktur dedik. Karışık örnekleri, karışık örnekleri ve karışık örnekleri. Dikkat etmemiz gereken diğer husus f çarpı gx'ten bahsederken arkadaşlar normal parantez dağıtması yapıyorum. X kareyi dağıtıyorum. Eksi 1'i dağıtıyorum. Birinci bileşen diğer fonksiyon her bileşeniyle, ikinci bileşen diğer fonksiyonun her bileşeni tek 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 çarpılıp sonrasında gerekli toplama, çıkarma işlemleri yapılır dedik.